Bir varmış bir yokmuş. Soğuk bir yılbaşı gecesiydi. Kar taneleri usulca düşerken, küçük bir kız sokakta kibrit satmaya çalışıyordu. Üzerinde incecik, yırtık pırtık giysileri vardı. Üşüyor, açlıktan karnı gurulduyordu. Ama kimse ona dikkat etmiyor, herkes sıcacık evlerinde yılbaşı kutlaması yapıyordu. Küçük kız, çaresizce bir köşeye oturdu. Soğuktan korunmak için bir kibrit yaktı. Alevin içinde sıcacık bir soba belirdi. Ellerini uzattı ama aniden görüntü kayboldu. Bir kibrit daha yaktı. Önünde nefis yemeklerle dolu bir sofra vardı. Ama elini uzatınca görüntü yine kayboldu. Bir kibrit daha yaktığında sevgi dolu büyükannesini gördü. Büyükannesi gülümsüyordu. Onun gitmesini istemeyen kız, elindeki tüm kibritleri hızla yaktı. Büyükannesi kollarını açtı, onu sıcaklığıyla sardı ve birlikte gökyüzüne doğru yükseldiler. Ertesi sabah, küçük kızı donmuş halde bulan insanlar üzülerek başlarını salladılar. Ama o artık üşümüyordu. Çünkü sevgi dolu büyükannesiyle birlikteydi. Artık sonsuza kadar mutluydu.